Falan araştırdık sağ olsunlar yani. Çok yardımcı oldular. Tamam yani geleceğiz bunun da üstesinden.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki. Ben her zaman senin yanındayım.
Evet, evet biliyorum. Şimdi ya doktor da buraya gelecek aslında. Çünkü ben seninle konuşurken o da yanımızda olsun istedim ben. Çünkü her şeyi anlatamayabilirim, eksik bir şeyler anlatırım falan diye. O yüzden onu da çağırdım.
Çok iyi etmişsin. Yani ben de zaten sana onu söyleyecektim. Yani sen çağırmasaydın hadi gidelim diyecektim. Çok iyi etmişsin.
Ha. Geldi galiba. Ya ne olur sen açar mısın? Benim hiç halim yok.
Meltem, canım kızım.
Ayşegül öğretmenim.
Evet. <laughs> Canım benim.
Öğretmenim.
Ya.
Ya. Buyurun, buyurun, buyurun öğretmenim, buyurun. Buyurun, buyurun öğretmenim, buyurun.
Ay, merhaba, Merhabalar.
Merhaba. Buyurun.
Bütün onlar oyun muydu?
Evet ama kabul et iyi oynadın.
Kötüsün.
Ne yapayım kızım? Senin yüzünden böyle bir şey düşündüm. Çünkü cin gibisin. Gözünden hiçbir şey kaçmıyor. Sana sürpriz yapmak o kadar zor ki.
Aa, benim kızım hep zekiydi. Sınıfın en iyisiydi o.
Sağ olun öğretmenim. Nasıl buldun öğretmenimi?
Kolay olmadı.
Öğretmenim ne içersiniz? Size ne ikram edelim? Çay, kahve.
Bir çay alın.
Çay, tamam.
Ben de istiyorum.
Tamam, tamam.
Tamam. Ver bana, ver bana, ben tutayım.
Ya olmuyor Gönül ya, olmuyor, olmuyor, olmuyor.
Ben sana dedim bak hasta halimle sinirimi bozuyorsun benim. İnternetten yolla dedim. EFT parası vermeyeceğim diye daha büyük zarara uğrattın bizi.
Ha, ben nereden bilebilirim Gönül paraların çamaşır makinesine yıkanacağını acaba?
Ya kusura bakma Tuna abi.
Orçun ya, insan yıkamadan önce bir pantolonun ceplerine bakar.
Allah Allah, ben nereden bileyim kızım? Sen bana yap dedin, ben de yaptım.
Bittim ben ya, bittim. Yemin ediyorum bittim. Hale bak ya.
Çocuklar hiç üzülmeyin siz. Tuna'nın hatası. <gasps>
Çok yaşa. Ya niye böyle şeyler hep beni buluyor ya?
Niye acaba? Bir düşün bakalım niye acaba?
Tamam, tamam, kuruyacak bunlar ya.
Şeyi tut, tut, tut Merve. Tut bir dakika, tut.
Şunu tut.
İstiyorum.
Bugünlere gördüğüme inanamıyorum Meltem. Canım benim. Büyümüşüm bu kadar. Evlenmişsin. Böyle güzel bir adamla güzel kalpli, altın gibi bir kalbi var Haluk oğlumun. İyi bir anne olmuşsun. Mükemmel bir eş olmuşsun. Ah ne kadar güzel bir şey. Ne büyük bahtiyarlık.
Çok teşekkür ederim öğretmenim. Ben de sizi bu kadar aradan sonra gördüğüm için çok mutluyum. Ama eğer ben bugünleri yaşıyorsam sizin payınız çok. Yani ben iyi bir anne, iyi bir eş olduysam, bugün özgür ve mutlu bir kadınsam bunda payınız gerçekten çok. Beni siz yetiştirdiniz. Öğretmenler gününüz kutlu olsun.
Canım kızım, teşekkür ederim.
Haluk, bütün o telefon görüşmeleri Ayşegül öğretmenimi bulmak içindi değil mi?
Evet. Yani sana bir şey çaktırmamak için o kadar çok uğraştım ki. Çünkü cin gibisin, gözünden bir şey kaçmıyor. Hele Emine'nin.
Ben size demiştim Haluk Bey gizli kapaklı işler peşinde diye ama.
Seninle sonra konuşacağız.
Gizli gizli doktorla konuştuğunu fark ettiğimde ne kadar korktum biliyor musun?
Ha o Ayşegül Hanım'ın doktoruydu. Onu arayıp adresini aldım.
E peki doktoruna nasıl ulaştın?
Çok uğraşmış Haluk oğlum. Çok.
Evet, senin eski arkadaşlarından birine ulaştım. Adı neydi? Leyla.
Aa!
Evet. O Ayşegül Hanım'ın bir ara Eskişehir'e taşındığını duyduğunu söyledi. Sonra başka bir arkadaşından da küçük bir operasyon geçirdiğini öğrendim.
Aa, geçmiş olsun öğretmenim.
Önemli bir şey değil. Dizlerimden oldum.
Ben her türlü bilgiyi birleştirdim. Sonra İrem hastaneden başhekimin numarasını buldu. Ben de aradım. Belki kayıtlarda adresi vardır, telefonu vardır diye.
Vallahi Haluk Bey dedektif gibisiniz yani.
Baba resmen ajan X olmuş.
<laughs> Evet. Neyse. Başhekimle konuştuktan sonra Ayşegül öğretmenin seyahat etmesinde bir mahsur olmadığını öğrendim. Sağ olsun hatta kendisi trene bindirdi.
Çok teşekkür ederim.
Merhabalar.
Ha, Fazlı Bey de geldi. Buyurun buyurun, çekinmeyin Fazlı Bey.
Son geldiğimde pek hoş şeyler olmamıştı da.
Fazlıcığım, Fazlıcığım, Fazlıcığım benim. Geçmiş olsun. Gel şöyle. Geçmişi unutalım. Bembeyaz bir sayfa açalım. Ne dersin?
Beyaz sayfa gibisi var mı Fazlı kardeş?
Ya, değil mi ya? Buyurun buyurun. Şöyle oturabilirsiniz. Buyurun.
Peki efendim.
Arkadaşlar, uzlaştırma görüşmesinin gizli yapılması gerekiyor. Bu yüzden Fazlı Bey ve Hüseyin Bey haricindekileri dışarı alalım. Biz de Fazlı Bey ve Hüseyin Bey'le uzlaştırma görüşmesi yapacağız.
Aa, tabii efendim tabii. Hadi arkadaşlar biz çıkalım hadi bakalım. Hadi herkes. Hadi.
Abi biz buradayız. Bir şey olursa çağırırız.
Fazlı Bey, eğer uzlaşırsanız suçtan doğan maddi manevi zararınızı doğrudan telafi edebilirsiniz. Hukuk mahkemelerinde dava açmak zorunda kalmazsınız. Hüseyin Bey, siz de uzlaşırsanız hakkınızda ceza davası açılmaz. Böylelikle sabıka kaydınız olmaz. Hayatınıza tertemiz bir sayfa açarak tekrar devam edebilirsiniz.
Fazlıcığım duydun değil mi? Uzlaştırma ne kadar da güzel bir şeymiş. Gel öpeyim.
Yok yok kalsın.
Ya. Hayırlı uğurlu olsun.
Yani ben de uzlaşmaktan yanayım tabii ki. Vazom sahte çıkmamış olsaydı burada bulunmam söz konusu dahi değil.
Sana da sahte vazoyu satmışlar Fazlı Bey. Yani bunu duyunca çok üzüldüm ben de.
Her şeyin sahtesi var bu devirde. Keşke bizim yaptığımız son halini atmasaydınız Fazlı Bey. Çok orijinal olmuştu.
Siz çıkar mısınız lütfen?
Tabii memur Bey.
Kadriye anne neden bana öyle kötü kötü bakıyor?
Kız, neden ikimizin fotoğrafını paylaştın sen?
Ay paylaştım, ne olmuş ki? Altına da Kadriye anneyle ev keyfisi yazdım.
Kız ben Paris'teyim ya. Unuttun mu?
Aa, ay ben onu unuttum.
Yok.
Ay.
Anam, anam, anam. Necla yazmış. Necla yazmış.
Ne yazmış görmüş mü?
Evde eğlence nasıl gidiyor acaba? Kadriye Hanım sizi Hatice'den gördüm.
Şey...
Ne?
Alara ağlıyor.
Ağlamıyor canım. Ağlamıyor. Gel buraya.
Alara ağlıyor. Ağlıyor.
Uzlaştık değil mi şimdi?
Hüseyin Bey, acele etmeyin. Mağdur Fazlı Bey'in uzlaşma için henüz bir talebi olacak mı onu bilmiyoruz. Buyurun Fazlı Bey.
Efendim, uzlaşmak için Hüseyin Bey'in park ve bahçelerin temizlik işlerinde günde 3 saat olmak üzere 10 gün boyunca çalışmasını ve en az 250 ağaç dikmesini talep ediyorum.
Temizlik raconu ters Fazlı kardeş.
Benim talebim bu.
O zaman ben hanımı gönderirim.
Bu konuda uzlaşırsanız bizzat işi sizin yapmanız lazım Hüseyin Bey.
Ben yapacağım.
Ne diyorsun?
Tamam o zaman. Temizlerim. Fidan konusuna gelince 150 fidanda anlaşalım.
250 fidan.
200 fidan.
250.
225 fidan.
250.
Tamam. Sen de sıkı pazarlıkçıymışsın. Anlaştık o zaman.
Ağlayacağım ya. Açılmıyor ya. Açılmıyor ya. Sana da mesaj geldi.
Mesaj mı geldi?
Ne oldu? Ne değişti suratın?
Biri flash diskin şifresini yollamış.
Kim yollamış?
Bilmiyorum, bilinmeyen bir numara.
Aa, söylesene oğlum şu şifreyi açalım hemen.
Takılı mı?
Takıl takıl söyle.
Kaju 5555 K büyük harfle.
K büyük harfle. Kaju. Evet açıldı.
Aha.
Açıldı. Şifre doğru. Bir ses dosyası var.
Aç bakayım.
Açıyorum.
Ne bu şimdi? Kayıt ama ne bu yani?
Aslında ben size gelelim dedim ama Ayşegül Hanım İstanbul'a gelmek istedi. Çünkü burada da işleri varmış. Ben de gidip onu istasyondan karşıladım.
Çok iyi yapmışsın. Şimdi hep beraber bir yemek yeriz. Sonra arzu ederseniz çıkar birazcık dolaşırız.
Peki olur ama bir günde ben sizi bekliyorum.
Tabii tabii. Eskişehir'e mutlaka geliriz. Der çiğ börek yeriz böyle lop lop lop.
Çiğ böreğin lafı mı olur? Ben ellerimle size hazırlarım.
Sağ olun öğretmenim, sağ olun.
Anne, bugün senin okuluna gidelim mi? Sınıfını görmek istiyorum.
Oo, olabilir tabii. Neden olmasın? Eğer okulu açarlarsa beraber gezeriz. Haluk'cum, hani sana inanamıyorum. Beni o kadar mutlu ettin ki.
Seni çok seviyor belli.
Ben de onu çok seviyorum öğretmenim.
Zeynep'ciğim gel yanıma. Annenin sana bir anısını anlatayım.
<laughs>
Annenle bir gün bahçede oturuyordu. Annen de senin gibi mini mini böyle küçük bir çocuk.
Beni o kadar şaşırttın ki hiç beklemiyordum.
Ben sürpriz yaptım mı böyle yaparım. Taş fırın sürprizi.
Beni her seferinde kendine bir kere daha aşık etmeyi nasıl başarıyorsun bilmiyorum.
Doğuştan gelen bir yetenek.
Ve daha